Dünyanın derinlerinde başka bir gezegene ait kalıntılar var mıdır? Bir grup araştırmacı yerkürenin derinlerinde bir zamanlar dünyaya çarparak ayın oluşmasına yol açan gezegenin kalıntılarının bulunduğunu öne sürdü. 1980'lerde yerkürenin derinlerinde sismik dalgaların görece yavaş hareket ettiği ana karalar büyüklüğünde iki bölge tespit edildi. Bu bölgelerin demir bakımından daha zengin ve bu nedenle de çevrelerine kıyasla daha yoğun olduğu düşünülüyor. LLVP'ler olarak isimlendirilen bu bölgelerden biri Afrika'nın, diğeri Pasifik Okyanusu'nun altında bulunuyor. Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nden bir grup araştırmacı uzak geçmişte dünyaya çarpan demir bakımından zengin bir gezegenin LLVP'lerin oluşmasına yol açtığını öne sürüyor. Yapılan bilgisayar benzetimleri dünyaya çarpacak bir gezegenin kalıntılarının hem LLVP'lerin oluşmasının hem de ayın oluşumuna katkı sağlamasının mümkün olduğunu gösteriyor. Bu düşünce ayın nasıl oluştuğu ile ilgili soruya da cevap veriyor. Ay nasıl oluştu? Ayın nasıl oluştuğunu açıklayan hipotezlerden birine göre uzak geçmişte dünyaya çarpan Mars büyüklüğündeki Theia adı verilen gezegen çarpışmanın etkisiyle parçalandı. Gezegenden arta kalan parçalar dünyadan kopan parçalarla birlikte zaman içinde ayı oluşturdu. Ayın da dünyaya kıyasla demir bakımından daha zengin olduğu biliniyor. LLVP'lerin kaynağı dünyaya çarpan bir gezegense bu gezegen Theia olabilir.